Hz. Mehdi aleyhisselamın ismi. Hadislerde Hz. Mehdi aleyhisselamın isminin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismine, Hz. Mehdi aleyhisselamın babasının adının da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasının adına uygun olacağı belirtilmiştir. Ebu Davud'la Tirmizi'nin İbn Mesud radıyallahu anh'tan nakil ettiklerine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onun Hz. Mehdi aleyhisselamın ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine muvafık olacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünya hayatından sadece bir gün kalmış olsa bile benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir zat, Hz. Mehdi aleyhisselam gelinceye kadar Allah o günü muhakkak uzatır. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir zat, Hz. Mehdi aleyhisselam bütün Araplar üzerinde hakimiyet kuruncaya kadar dünya yok olup gitmez. Görüldüğü gibi hadislerde özellikle dikkat çekilen bu isimlerin birbirlerine uygun düşecek olmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselam için adı adıma uygun düşer demektedir. Aynısıdır dememektedir. Aynı şekilde babasının adı da benim babamın adına uygun düşer demektedir. Burada bir işaret, bir sır vardır. Ahmet Muhammed Mehdi ismi, Allah'ın ahir zamanda gelecek Hz. Mehdi aleyhisselama verdiği isimdir. Yani Hz. Mehdi aleyhisselamın ismi doğumundan Ahmet Muhammed Mehdi olmayacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soy ismi Adnan'dır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeceresi 21. kuşaktan dedesi olan Adnan'la başlamaktadır. Bu sebeple Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyunun mensup olduğu kavme de Adnaniler denilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Adnani'dir. Bütün İslami kaynaklarda kesinliği kabul edilen soy şeceresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk bilinen soy ismi Adnan'dır. Bu demek oluyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günümüzde yaşasaydı soyadı Adnan olacaktı. Babasına da soy ismi Adnan olduğu için o şekilde hitap edilecekti. Hadiste geçen adı adıma uygun, babasının adı da babamın adına uygun, denktir sözünde kastedilen gerçek de böylece anlaşılmaktadır. Hz. Ali radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adının Adnan olduğunu bildirmektedir.
Hz. Ali radıyallahu anh'ın bizzat yazdığı Kaside-i Ercüze isimli kasidesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hadi olan Mustafa Adnan Peygamberi diye hitap etmektedir. Bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isminin Adnan olduğunun bir başka delilidir. Bundan dolayı iki isim sahibi oldum. Bir de künye ki daha önce hiç duymadım. Ebu Türab künyesini bana vermişti. Hadi olan Mustafa Adnan Peygamberi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselamın adını gizlemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine bildirdiği özel bir bilgiyle Hz. Mehdi aleyhisselamın adını biliyordu. Hz. Ali radıyallahu anh ondan Hz. Mehdi aleyhisselamın adını kendisine söylemesini istemiştir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın takdir ettiği vakit gelene kadar Hz. Mehdi aleyhisselamın adının gizli kalacağını söylemiş ve açıklanmaması için Hz. Ali'den söz almıştır. Cabir Ebu Cafer'den naklediyor. Ömer iman edenlerin prensine yani Hz. Ali'ye Mehdi hakkında sorunca şöyle dedi. Ya İbni Ebu Talip Hz. Ali, bana Mehdi'yi anlat. Adı nedir? İman edenlerin prensi Hz. Ali dedi ki, benim sevgili ve yakın dostum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Yüce Allah onu ortaya çıkarana kadar onun Hz. Mehdi aleyhisselamın adını kimseye söylememem için benden söz aldı. Onun Hz. Mehdi aleyhisselamın adı Yüce Allah'ın elçisine emanet ettiği bilgilerden biridir.